Endonezya'da genelde soyadımız yok yani. O yüzden Türkiye'de ilk geldiğimde benim ismim Nurul Hafni, Nurul Hafni oluyor. Sınıftayken iki kere yazıyorum. Şimdi yasak olduğu için çocuklar markete giremezler ya, yasak yani. Ben girdim, kasada bir çalışan var, diyor ki buraya çocuklar girmek yasaktı dedi. Biliyorum. İHH'dan gelenler eğer evlilerse biz baba diyoruz onlara. Yani erkeklere baba diyoruz, kadınlara da anne diyoruz. O yüzden Reşat babaya baba diyoruz. Dünyanın en neşeli yetimhanesi yaşamak nasıl bir şey soruyorsunuz değil mi? Doğru söylüyorum ben. İsmim Nurul Hafni, Endonezyalıyım. Şimdi 22 yaşındayım. İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünde okuyorum. Babam 2008'de vefat etti. Ben o zaman da zaten baba annemle yaşıyordum. Bizim evimizden yangın çıktı o günde. Benim babam namaz kılmaya gitti camiye. Kardeşim ve annem evde kalıyorlar. Bizim evimiz denizde, suyun üstünde evimiz. O yüzden benim annem oradan çıkamıyordu. O yüzden arkadan kaçtılar. Mesela akşamda, gecede diyelim, çok rüzgar geliyor. Evimiz böyle oluyor. Sallıyor. Öyle. Biraz korkunç yani. Sonra benim babam da benim anneme yardım etmeye çalışıyor. Ondan sonra birkaç saat sonra, bir saat sonra öyle itfaiyeler geliyorlar. Yani benim babam onlara yardım etti. Yardım ettiğin zaman o su çarpıyor. Birkaç metre uçuyor benim babam. Bizim evimiz zaten bitti yani. Hiçbir şey alamıyor. Benim annem hiçbir şey alamıyordu. Belgeler falan, elbise, para falan almıyor. Sonra benim babam hastaneye gidecekti. Bu yangın çıktıktan sonra cuma günü de onun ameliyatı olacaktı. Ambulans bekliyorlar. Ambulans gelecek ya. Ondan sonra benim babam kötüleşiyor. Kendisi çıktı dışarıya, sonra diyor ki geldi dedi. Benim vaktim geldi demek istedi. Benim babam o geldiği söyledikten sonra benim babam vefat etti. Ondan sonra ambulans geldi. Yani 10 dakika sonra ambulans geldi. Önceden babam vefat etmeden önce babam her zaman bizim için para gönderiyordu. Yani benim için, baba annem için. Ama o vefat ettikten sonra baba annem iş yapmaya zorunda kaldı. Mesela biz Endonezya, yani benim köyümde çok muz ağacı vardı. Onu satıyorum ben okulda. O paradan işte yemek alıyoruz mesela. Çünkü baba annem benim babam vefat etmeden önce onun işi yok. Sadece tarla gidiyorlar öyle. Ama oradan da para çok kazanmıyoruz mesela. Bazen benim baba annem öyle yemek falan yapıyor. Ben de okula götürüyorum mesela. Satıyorum arkadaşlarıma. Ben ilkokul 4. sınıftaydım o zaman da. Benim baba annem vefat etti. O vefat ettikten sonra ben akrabamla yaşamaya zorunda kaldım.
Uzak bir akrabam var benim babam tarafından. O bu yetimhane, İstanbul Baba Murat Korkmaz Yetimhanesi biliyor. İşte anlatıyor. Yani orada bir yetimhane var. İHH'nin yetimhanesi var Banda Açe'de. Ben karar almadım. Yani onlar karar almışlar. Ondan sonra 2010'da İstanbul Baba Murat Korkmaz Yetimhane'ye girdim. O zaman da ben 12 yaşındaydım. Benim erkek kardeşim var. İşte o akrabamda kaldı. Ben İHH'nin yetimhanesine girdim. Çok zordu o zaman da. Kardeşimden uzak durmak çok zor. Bir de orası çok yeni bir yer benim için. Kimseyi tanımıyordum. Köyüm çok özlüyorum çünkü. Orada zaten kalmak istemiyordum aslında. Yani ben karar almadım ya orada kalmak için. Ama işte yavaş yavaş oradaki kalanlarla tanıştım. Onlarla beraber vakit geçirdik. Oradan her şeyi öğrendim. Şimdi o yetimhane benim için ev gibi yani. Mesela buradan oraya tatil için git, mesela şimdi yazın oraya tatil gideceğiz ya mesela. İlk gitmek istediğim yer işte orası. Çocukken ben doktor olmak istiyorum. Ama ondan sonra o ortaokuldayken televizyonda bir şey izliyorum. Öyle doktor hakkında. Ondan sonra korkuyorum yani. Kandan korkuyorum çünkü. Çok fazla kan olsa korkuyorum. Hemşire olmak böyle falan düşünmemiştim. Çünkü hemşire ve doktor aynı iş yapıyorlar. O yüzden uzak duruyorum o meslekten. Ondan sonra 2018'de lisem bitirdim. İHH'dan haber geldi bize. Biz hepimiz sınava gireceğiz. YÖS sınava gireceğiz. Sonra Jakarta'ya gittik. YÖS sınava girdik. Sadece 2 kişi kazandık. Bir arkadaşım da var. O da burada okuyor. Hemşirelik okuyor. 2018'de Ekim ayında buraya geldim. Hemşirelik kazandım. Sonra buraya geldim. Arkadaşlarım var. Ben onlara söylüyorum. Yani ben doktor olmak istemiyorum. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Çünkü ben kandan korkuyorum diye söylüyorum. Ama diyorlar ki doktorlar ve hemşireler de önceden belki senin gibiydi. Yani korkuyorlar tabii ki ama alışıyorlar, alışacaklar zaten. Şimdi alıştım zaten, staja da çıktım. 3 hafta staja çıktım. Orada hastanede mesela hastalarla teması oldum. Onların ilaçlar falan hazırlıyorum. Ondan sonra serum falan takıyorum. Hastalara da iğne vurdum. Düşünmemiştim buraya kadar gelebildiğim. Endonezya'da genelde soyadımız yok yani. O yüzden Türkiye'de ilk geldiğimde benim ismim Nurul Hafni, Nurul Hafni oluyor. Sınıftayken 2 kere yazıyorum. Reşat Başer abiye neden Baba Reşat diyoruz? 2011'de gelmişti. İHH'dan gelenler eğer evliyse biz baba diyoruz onlara. Yani erkeklere baba diyoruz, kadınlara da anne diyoruz. O yüzden Reşat babaya baba diyoruz. Baba Reşat'ın eşine biz anne diyoruz. Çocuklara da kardeşimiz yani. Baba Reşat bizimle 2,5 sene kalıyordu. Ondan sonra buraya döndü.
Dünyanın en neşeli yetimhanesi yaşamak nasıl bir şey soruyorsunuz değil mi? Doğru söylüyorum ben. Tamam. Mutlu oldum yani. Çok mutlu oldum. Mesela şimdi orada kalmak çok güzel bir şey. Orada çok bir şey öğrendim. Aynı anneden doğmadık ama aile gibiyiz yani. Birbirimize yardım ediyoruz mesela. İşte büyük ablalar küçüklere yardım ediyorlar. Ondan sonra çünkü bazen çocuklar annesine çok özlüyorlar. Buradaki insanlar mesela 12 yaşındalar ama sanki 25 yaşında gibi gözüküyorlar. Yani öyle mesela. Burada çok şaşırdım. O yüzden mesela bana soruyorlar ya kaç yaşındasın, kaç yaşındasın diye. Ben söylemedim yani. Sadece tahmin edin o kadar. Söylemiyorum. Ama her zaman ne diyorlar? 15 yaşında mısın sen? Ya da 16 yaşında mısın? Bir gün yani şimdi yasak olduğu için çocuklar markete giremezler ya. Yasak yani. Ben girdim sonra bana diyor ki kasada bir çalışan var diyor ki buraya çocuklar girmek yasaktı dedi. Biliyorum. Yani sana yasak olduğu için biliyor musun? Biliyorum. Kaç yaş? Sonra ben onlara dedim ben çocuk değilim yani 22 yaşındayım dedim. Aa gerçekten mi? Aa göstermiyorsun o yüzden öyle söylüyorum. Pardon dedi. <laughs> Kusura bakma dedi. Öyle diyorlar. İlk geldiğimde hiçbir yemek yemiyorum. Yemek yani Türk yemekleri yemiyorum. Yemiyordum. Sürekli noodle yiyoruz biz. 6 ay falan mı? Öyle geçtik. Ondan sonra yavaş yavaş alışmaya başladım. İlk sevdiğim yemekleri lahmacun. Ondan sonra kıymalı börek. Yani mesela burada yemekler bana tadısız gibi geliyor. Yani her insanlar farklı tabii ki ama bana tadısız gibi geliyor. Çünkü biz her yemekler acı sosla yiyoruz biz. Sabah da acı sos yiyoruz. Akşam öğle yemeği de acı sos yiyoruz yani. Okul bittikten sonra yüksek lisans devam etmek istiyorum ama Endonezya'da. Çünkü en büyük hayalim benim kardeşimle beraber aynı çatıda kalıyoruz. Nasıl diyeyim? Benim babam vefat ettikten sonra hiç aynı evde, aynı çatıda kalmıyoruz yani şimdiye kadar. O yüzden benim en büyük hayalim bir ev almak istiyorum. Yani kardeşimle beraber aynı çatıda kalıyoruz. İlk okuldan beri, evet ilk okuldan beri onlar annemle beraber kalıyorlar. Ben de baba annemle. Yani ondan sonra benim babam, baba annem vefat ettikten sonra direkt yetimhaneye girdim. O yüzden onlarla hiç kalmıyordum yani. Banda Açe'de yaşamak istiyorum. Yani yetimhaneden yakın bir yerde. Şöyle düşünüyorum. Bizim Endonezya'da öyle sağlıkçı çalışanlar çok azdı. Yani mesela var da şehirde çok var. Ama köyde çok az. Bir de aşırı pahalı. Yani mesela ben hizmet vermek istiyorum yani onlara. Orada çalışıyorum mesela. Çünkü bir arkadaşımla beraber burada okuyoruz. Aynı bölümde okuyoruz. Belki de böyle bir çalışma yapabiliyoruz. Klinik açmak sonra beraber çalışıyoruz yani.
İHH'daki çalışanlar, İHH yardım edenlere teşekkür etmek istiyorum. Bizi sevdiğiniz için, bizi yardım ettiğiniz için, bir de bizim hayallerimiz gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yetim gülerse dünya güler.